Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkten oluşan çok kolay ve güzel bir bebek battaniyesi örgü modeli anlatacağım. Tabi sizler bu modeli farklı birçok alanda değerlendirebilirsiniz. İplerim anti-peeling özelliğine sahip bebe yünleri. Dilediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar sayıda çalışabilirsiniz. E, tığ numaram ise üç milim arkadaşlar. Hadi kolay modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. Her desen için sekiz tane zincire ihtiyacımız var. Desenimiz sekiz ve katlarından oluşmakta. Evet, ben üç desen üzerinden anlatım yapacağım. E, zincirlerim benim için yeterli. Sonda ekstra iki tane daha zincir ilavesi yapıyorum. Ve ikinci zincire dön-, geriye dönük ikinci zincirin içerisinden batarak bir tane sık iğne yapıp sıramı başlatıyorum. Tığımın üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına batıyorum. Ve burada yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere. Şöyle bakalım. Şimdi tekrar sıradan bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Desenimi zincirime sabitledim. Tekrar dördüncü zincirin içerisine yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Yine dördüncü zincire batarak sık iğne ile desenimi sabitliyorum zincire. Bu şekilde sizler de istediğiniz uzunluğa gelene kadar e, ilk sıranın kurulumunu yapmalısınız. Kaç tane desen istiyorsanız uzunluğunu ölçerek zincirlerinizi hazırlayın. Daha sonra e, ilk sırayı oluşturun arkadaşlar.
Evet, sona geldiğimde ise sık iğne yaparak ilk sıramı kurdum. Şöyle. üç tane zincir yapıyorum. Yeni sıramı başlatıyorum. Çevirdim. Başlangıçtaki ilk boşluğumun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirim dahil üç tane kabul ettim burayı, bu kenarı. Şöyle bakalım. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesindeki her iki lobunu değil, sadece arka tek lobunu, tek kanadını alarak trabzanlarımı sık iğne ile buraya sabitliyorum. Tığımın üzerine doladım ipimi. bir, iki, üç, dördüncü şu aradaki boşluğa geldim bakın. Yine arka lobdan alıyorum ve bu araya yedi tane ikili trabzan yaparak desenimi her iki desenin arasına yerleştiriyorum şimdi. Hemen bakalım. Bakın burada yarım bir desenle başladık. Burada sık iğnemizi yaptıktan sonra iki desenin arasında yeni desenimizi oluşturduk. Şimdi yine dördüncü arka lob sık iğne. Ve şimdi buraya da bir desen yapalım. Tam ara noktasına geliyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye. Bakın şuradan yine yedi tane ikili trabzan yapalım. Dördüncü trabzanın tepesine, arka lobuna sık iğnemi yaptım. Bakın bu sırada da desenlerimi devam ettirdim. Şimdi sonda tığımın üzerine bir kere doladım. bir, iki, üç, dördüncü yani son boşluğun her iki lobunu alacağım şimdi. Ve buraya e, kenar e, trabzanlarımı, yani yarım bir desen yapacağım. O yüzden üç tane ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçtaki e, olduğu gibi bir zincir yapmıştık biliyorsunuz. üç zincir, sonra iki trabzan da burada üç trabzanla bitirmeliyiz ki aynı olsun. Şöyle bakalım. Bakın desenimiz zaten şöyle kabarmaya başladı. Ee, çok güzel gerçekten ve kolay. Şimdi diğer rengimize geçelim. Evet, beyaz ipimi ekliyorum.
Bir tane zincir yaptım, çevirdim ve ilk başlangıçta bir tane sık iğne yaparak sıramı başlatacağım. Burada arkadaşlar desenimi e, zincirin üstüne kurduğum şekilde şu ara boşluğa kuracağım. E, yani desenimiz her sırada yer değiştiriyor. E, şöyle tığımın üzerine bir kere doladım. Bakın bir, iki, üçüncü yine arka lobdayım. Buraya yedi tane ikili trabzan yaparak sıramı başlatıyorum. Ve tekrar e, buradaki trabzanlarımın tepesine arka lobdan yine eklememi yaptım. Yine şöyle bakalım. Bakın sık iğne ile başladık ve tam desenle başladık. Şimdi aynı şekilde tam desen, e, şuraya geleceğiz. Burada da tam desen yapacağız. Bitirişi yine gösteriyor olacağım. Bu sırayı hızlıca devam edelim. Evet, burada sonda bitirişi göstereceğim. Hemen şurada zincirimiz var biliyorsunuz. Bunun en üstündeki zincire batıyorum ve sık iğne ile sıramı bitiriyorum. Bir sıra daha beyazla devam edeceğiz. Şimdi yeni sıramızı oluşturabilmek için üç tane zincir yapıp çeviriyorum. Yine aslında desen tekrar ediyoruz. Şuradaki sıranın tekrarını şimdi buraya uyguluyor olacağız arkadaşlar. Sıra başlangıcını gösterip sıramı tamamlayacağım ve ip yükseltmeyi de gösteriyor olacağım. Bakın iki tane trabzan yaptım ve yine dördüncü trabzanın arka lobdan tepesine sabitliyorum ve tığımı alarak burada tam desen yaparak e, bu sırayı da tamamlayacağım. Şimdi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sol kenarı bitirelim. Tığıma doladım ve şu sonda üç tane ikili trabzanla bitiriyor oluyorum. Aslında artık desen kendini tekrar ediyor. Sadece ipi yükseltmeyi göstereceğim arkadaşlar. iki tane trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yaparken mor ipimle devam ediyor olacağım için ipimi yükseltiyorum. Evet, beyaz ipimi bıraktım. Mor ipimi tığımdan geçirdim. Şimdi bir tane e, ilmeğimden geçirdim. Şimdi bir tane zincir yaptım ve çevirdim. Yeni sıramı başlatıyorum. E, yine şurada tam desenle başlıyor olacağız. Bakın bir tane sık iğne. Dediğim gibi desen artık tekrar etmekte. Sadece yeni başlayan arkadaşlarım için e, göstermek istiyorum. Tecrübeli arkadaşlarım eminim anlamışlardır.
Evet, yedi tane ikili trabzanımı yaptım ve sık iğnemi yaparak devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi iki sıra, yani iki sıra renk yaptıktan sonra diğer renge geçiyoruz. İp koparmadan devam ediyoruz. Yani her iki sırada ip zaten denk gelmekte. E, ip sayınızı farklı, yani daha fazla yaparsanız bu değişebilir arkadaşlar. İp kesmek zorunda kalırsınız. E, iki sıra mor yaptıktan sonra iki sıra e, beyaz yaptık ve tekrar iki sıra mor. Zaten desenler de kendini gösteriyor arkadaşlar. Tam desen, yarım desen, tam desen, yarım desen, bu şekilde devam edeceksiniz. E, gerçekten çok kolay bir model ve e, şöyle kabarık bir görüntüye sahip. E, her iki yönü de kullanıma uygun. Gerçekten çok güzel. E, şimdi büyük modelimize bakalım. Öyle vedalaşalım. Evet, şöyle büyük modelimize de bakalım. Gerçekten çok güzel oldu. Bebek battaniyesi için çok ideal. Tabii sizler bunu dilerseniz çanta modeli olarak yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında birçok alanda değerlendirebilirsiniz. Her iki tarafı da kullanıma uygun. Şöyle boyutlu, bakın şöyle kabarık kabarık duruyor. Güzel, yumuşacık bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu son sırayı battaniye yapanlar üç kenarında da devam ederek battaniye kenarını da tamamlamış olabilirler. Ee, sağlıkla kalın, hoşça kalın.